Eleştirilerin odağı olan TikTok fenomeni Mükremin Gezgin'e soruşturma. Bir süredir sosyal medyadan yaptığı paylaşımlarla hamile olduğunu iddia eden TikTok kullanıcısı Mükremin Gezgin, önceki gün hastanede doğum yaptığını ileri sürmüştü. Gelen tepkilerin ardından şahıs hakkında soruşturma başlatıldı. Akıllara durgunluk veren olay. Takma hamile karınlığı takan Mükremin Gezgin'in kendisine hamile görüntüsü verip, takipçi kitlesini hamile olduğuna inandırmasıyla başladı. dokuz ay boyunca sosyal medyadan sözde hamilelik dönemlerini paylaşan Gezgin, kısa sürede geniş bir takipçi kitlesine ulaştı. Takipçilerine sancılarının arttığını duyuran Gezgin, hastanede doğuma girmiş gibi sağlık personeliyle birlikte bir mizansen hazırladı. Takipçi sayısını artırmak uğruna minik bir bebeği de senaryosuna alet eden Mükremin Gezgin, adını Onur koyduğu bebeği sağlıklı bir şekilde kucağına aldığını duyuran bir paylaşımda bulundu. Soruşturma başlatıldı. Videolarının toplam beğeni sayısı otuz yedi nokta dört milyona ulaşan Gezgin, önceki gün takipçilerine sancılarının arttığını duyurdu. Hastanede doğuma girmiş gibi sağlık personeliyle birlikte bir mizansen hazırlayan Gezgin, adını Onur koyduğu bebeği sağlıklı bir şekilde kucağına aldığını duyuran bir paylaşımda bulundu. Paylaşımın altına kısa sürede milyonlarca yorum yağarken, Gezgin'e yardımcı olan sağlık personeli ve hastane yönetimine de tepki yağdı. Gelen şikayetlerinin ardından İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Mükremin Gezer hakkında hayasızca hareketler ve teşhircilik suçundan soruşturma başlattı. Yettiniz artık. Sosyal medyada tepki çeken paylaşıma, oyuncu Bergüzar Korel de isyan etti. Geçtiğimiz yıl Kasım ayında kızı Leyla'yı kucağına alarak üçüncü kez anne olan Korel, "Yettiniz artık gerçekten ya," diyerek adeta ateş püskürdü. Ayşe Arman da sessiz kalmadı. Ayşe Arman Instagram hesabında uzun uzun kaleme aldığı eleştirisine, ilginç, absürt, komik olabilmek için kafayı yiyenlerin ve zavallılaşanların dünyasına hoş geldiniz, diye başladı. Arman aynı zamana bu senaryoya alet olan sağlık kurumuna da ateş püskürdü. İki ünlü isim, paylaşımların uygunsuz olduğunu savundu. Bir çocuk annesi Hazal Kaya ise Gezgin'e tepki gösteren Korel ve Arman'ı hedef aldı. Mükremin Gezgin'i destekleyen Kaya, Instagram hesabının hikaye kısmından yaptığı paylaşımda, "Asla anlayamıyorum bu tepkileri. Mükremin sadece yirmi üç yaşında, zekice bulursun, bulmazsın, gülersin, gülmezsin.
Bir L G B T birey olarak ona gülen bir virgül beş milyon insana bir erkeğin doğumunu bekletti. Böyle tahammülsüz bir yerde ona gülen insanları eğlendirmeyi başardı. Ne oldu bu kadar mevzu yaratacak? Ben bir şey mi kaçırdım? İsim verip hedef göstererek elinize ne geçiyor? Mükremin'in başına bir şey gelmesi halinde bu sorumluluğu almaya hazır mısınız, dedi. Hazal Kaya, kısa sürede gündem olan paylaşımını yayınladıktan birkaç dakika sonra sildi.